İstanbul'da en yüksek sıcaklık dört, en düşük sıcaklık eksi bir. Ankara'da en yüksek sıcaklık eksi üç, en düşük sıcaklık eksi sekiz. İzmir'de en yüksek sıcaklık dört, en düşük sıcaklık sıfır. Antalya'da en yüksek sıcaklık on iki, en düşük sıcaklık beş derece. Edirne ve Kocaeli üç, Çanakkale dört, Bursa sıfır, Balıkesir bir, Denizli ve Manisa iki, Muğla bir, Aydın beş, Kütahya eksi beş, Isparta eksi üç, Adana dokuz, Kahramanmaraş bir, Mersin on bir, Hatay dört, Konya ve Eskişehir eksi dört, Sivas ve Kayseri eksi altı, Yozgat eksi yedi, Bolu eksi üç, Samsun üç, Trabzon ve Rize dört, Amasya eksi bir, Erzurum eksi dokuz, Malatya eksi iki, Van eksi bir, Kars eksi yedi, Erzincan eksi üç, Gaziantep ve Mardin eksi bir, Şanlıurfa bir, Diyarbakır sıfır ve Adıyaman iki derece.